Herkese yeni bir ETS videosundan selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'deyiz. Görmüş olduğunuz gibi Mercedes Accord'la beraberim. Efsane bir ses yine aynı da efsane bir kasası var. Bayağı bir güzel kasası. O yüzden direkt bu videoyu çekmek istedim. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şu kasanın duruşuna bakar mısın? Şu görünüş yetiyor abi ya. Plakayı vesaire değiştiremiyoruz ama şu aracın şu görünüşü yetiyor abi. Her şeye bedel. Hatta şu şekilde bir tane daha fotoğraf alabilirim abi. Muhteşem duruyor. Direkt videoya gireyim dedim. Video çekecektim. Aracımızı hem göstereyim hem de sizlere bir Grand Utopia haritasını tanıtayım dedim. Grand Utopia haritasındayız. Grand Utopia haritası bildiğiniz üzere şu aradan başlıyor. Yeni gelen 3 tane mod var. O modları linklerini Discord'a atacağım. Discord adresine gelin, oradan paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal paylaşmış olurum. Paylaşmasam da yorumlara yazın. Erhan abi vesaire sağ olsun paylaşıyor. Buradan da selam olsun Erhan abiye. Şimdi bugün şuraları gezeceğiz. Normalde dediğim gibi Grand Utopia haritası şuradan oluşuyor. Şuralar eklendi. Tabi buralara gidebildiğim yere kadar gideceğim de. Bir de şu ada eklendi dostlar. Burada adayı görüyorsunuz. Gidilecek, gezilecek yerleri çok var. Zaten bunun sitesinde de burayı görmüştüm. Birinci ada, ikinci ada, üçüncü ada olmak üzere 3 tane adadan oluşuyordu. Lan diyorum indirdim. İndirdikten sonra dedim yok. Nasıl olacak? Sonra modları paylaştılar. Paylaştıktan sonra belli oldu. Şimdi Mercedes Accord 2 tane görmüş olduğunuz gibi kabin Accord 7 Leto falan filan. Pahalılık olarak şu pahalı, şu biraz daha ucuz ama farkları ne onu bilmiyorum. En pahalısına girdim ben. Şimdi şase olarak kabin 2 tane, 3 tane kabini var. Normal şöyle. Leto dedi büyük ihtimal büyük kabin. Alçak, orta, şu yanakları çıkarıyor. Yani yüksek şeyli, etiketli. 6x2 var, 6x4 var, 4x2 var. Ben her zaman 4x2 kullananlardanım. Taraftarım o yönde yani. Motor seçeneklerimiz 700'den 326'ya kadar gidiyor. Şanzımanlarımız 12 vites, 16 vites, 2 tane, 3 tane 16 vites var. Şunu ben anlamadım. Ben de 12 vites artı artı gidiyor. 6 S R, bir de R yazıyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam birazdan gösteririm. O şekilde gidiyor. Ben hiç oynamadım. Siz de oynamayabilirsiniz. İçerisi bu şekilde dostlar. İsterseniz de şu şekilde ekranı değiştirebiliyorsunuz. Da ışıklarını yakabiliyor muyuz? Şuradan yakalım.
Burada değişmiyormuş. Buraya navigasyon ekleyebiliyorsunuz. Kendi boyaları var. Büyük ihtimal sıkıntı var burada. Şu arayı değiştiremiyorsunuz. Sıkıntı oradan ibaret. Ya gri yapacaksınız. Şu şekilde. Veya boyasını değiştirip bu şekilde kullanacaksınız. Siz bilirsiniz. Mesela burada bir siyah var. Bir de normal var. Ama şurayı yapmışlar bak. Burada hem siyah var hem de boyalı olarak var. Burada aynı şekilde siyah veya normal gri şekilde gösteriyor. Onu yapmamışlar. Ben anlamadım. Böyle efektli boyacı abimiz var. Tamir yapıyor. Yani bunları da kullanabilirsiniz. Şurada egzoz muhabbeti var. Egzoz duman şeyi var. Şurayı yine siyah veya normal. Bura aynı. Arka vesaire değişmiyor. İki çeşit şeylerimiz var. Farlarımız. Parklarımız. Anten takıyorsunuz. Anteni kullanmıyorum ben zaten. İçerisi de bu şekilde. İçerisinde fazla bir değişiklik yok. Yanına adam koyuyorsunuz. O da güzel olmuş. Buradan köpek veya adam koyabiliyorsunuz. Direksiyon vesaire de değişmiyor. Dorsemiz aynı. Tırsanın dorsesi. Direkt alıp kullanabilirsiniz. Benim aracım dediğim gibi şu ara siyah. Şimdi görmüş olduğunuz gibi biraz da şöyle basayım da. Heh. Yere yakın dursun ya. Yere yakın gidelim. Mola vermiştik. Buradan çıkalım. Scania abi de bizi bekliyor. Beklemeden devam edelim abi. Mesela bak bir R yazıyor. Şu an bir S geçiyor. Sport moduyla şey moduna geçiyor sanki, anlamadım ama. Bu arada ahşap kiriş var. 23 tonluk bir yükümüz var. Havalı kornalarımız. Oha lan. Bak navigasyon çalışıyordu normalde. Şimdi çalışmıyor bak. Aracın sesi zaten efsane. Ona hiç sözüm yok.
Araçta retarder yok. Ama saldığımızdaki sesi duyuyorsunuzdur. Bak oradan giriş de vardı. Güzel yerler var. Grand Utopia haritasını zaten bilenler biliyordur. Yani ETS'nin bir numaralı haritalarından birisi. Hatta en iyilerinin sayılı sıralarından diyebilirim. Burada retarder olacaktı abi, öttürecektik. Biz de retarder sesi yaptırırız. Sesi duyuyor musunuz dostlar? Böyle efsane sesleri var. Şuradan mini aynamı da açayım diyeceğim ama ayna biraz büyük duruyor. Sıkıntı yok. Ayna... Abi büyük ihtimal sola dönecek. Aracın vites olayı zaten beni benden alıyor abi. Bu arada benim aracın şura çalışmıyor. Niye çalışmadı lan bu? Allah Allah. Gidişatını görüyorsunuz dostlar. Evet dostlar, bir telefon konuşması yaptım. Hem de bir ayarlarıyla oynadım. Bir sıfırlama yapayım dedim. Ön taraf hem değiştirdim. Şimdi yola devam. Bu arada haritada... Ulan ben orayı güncelledim mi ya? Şurayı işaretledi. Heh, navigasyonu sıfırla geldi. Ayarlara doğru gittik geldik. Köprünün ortasından görmüş olduğunuz gibi.
R düşük modeli, S'de sport modeli, yani hız modeli, hızlı yüksek devir modeli büyük ihtimal. Dediğim gibi köprüden, sınırdan karşıya geçiyoruz. Bu şeyleri verdiğim zaman, linkleri verdiğim zaman oradan girip benim gibi karşıya geçip karşı tarafı görebileceksiniz. Ben gidebildiğim yere kadar gideceğim. Zaten çoğu yeri gösterdim. Orada bakalım neler var neler yok. Zaten çok az bir karşıya geçiş yeri var. O tarafı merak ediyorum. Orada nasıl bir yollar var? Oraları merak ediyorum. Bir sonraki videomda da diğer tarafı veya arkada adayı çekeceğim. O adanın olduğu bölgeleri falan da çekerim diye düşünüyorum. Öyle gider diye düşünüyorum. Sizler de takip etmek için yorum ve beğenmeyi unutmayın dostlar. Bol bol abonelerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Döner dedim ama dönmedi. Gidişatı çok güzel ya. Mercedes modellerinin eski araçlarını çok seviyorum. Zaten severek kullandığım araçlardan birisi. Bugün de şu direksiyonu sıkacağım. Bakalım hayırlısı. Şu an o bölgenin belirli kısımlarının olduğu yerlere gidiyoruz. Yolları falan bayağı bir güzel. Bizim İsmail de oturuyor. Bir yolcu da aldık gibisinden. Bak radar tabelasının şeyini gördünüz mü, kamerasını? Şimdi rampaya tırmanacağız. Şurada navigasyonumuz var zaten. Aracın altını vurdum. O da güzel.
Biraz rampada uğraştıracak gibi. 5R'ye geçtik. Yani 9, 10, 7, 8 ile 7 arası herhalde bu. Bayağı bir yolum var zaten. Ben dediğim gibi gidebildiğim yere kadar gideceğim. Oraları falan gidebildiğim yere kadar göreceğiz. Ama bayağı bir güzel yerler var. Yola baksana abi, mesela şuradan şöyle gidelim. Baksana güzel yerler var yani. Sahilin sağ tarafı komple güzel. Mesela büyük ihtimal sol tarafta köprü çalışması var. Şöyle görecek olursak yani keyifli yolları var ya. Büyük ihtimal biz şu karşıdaki köprünün oraya doğru gidiyoruz. Baksana köprüye, karşıya bak. Muhteşem duruyor ya. <laughs> Bir anda yanlış vites geçirirsek. Mesela altta da yol var. O alt yoldan da gitmeyi isterim. İyi sallanıyoruz. Biraz yüklendim çünkü burada da vurmazsak bir yere, kaydırmazsak. 14 dakikam olmuş. Dostlar ben şöyle bir rampaya çıkmak istiyorum. Zaten video zaten 15 dakikalık olmuş. Oha. Daha başındayız lan. Öyle bir birinci viteste yükleneceğim.
Daha fazlasına çıkmayacağım. Çıkarsam sıkıntı. Buna baksana çıkışımıza. Sporta geçtik. Tepeyi tırmanıyordu abi. Dedim herhalde vuracağız bir yere ama manzaraya bakar mısınız dostlar? Düz devam ediyor mu? Ediyor. Çıktığımız yol böyle. En zor sevkiyat diyebilirim. Sevkiyatın içinden geçe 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 şehre çıkıyoruz. Buna baksana ya.
Bir short videosu daha aldım. Güzel oldu. Mekana da geldik. Josephine diye bir yer varmış. Oraya çıktım. Bu zorlu sevkiyatta bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ederim abi. Geldiğim bölgede adada karşıya geçtik. Şurası bayağı bir güzel, sınırların oralardayız. Buralar yok normalde. Şuralar da var. Buralara da gideceğim. Buralara da adalara karşıya geçtikten sonra giderim diye düşünüyorum. Oranın aşağısına da iniş varmış mesela bak. Tabelayı alır mıyız dedim. Tabelayı aldık da yani. Tabelayı almayı bırak. Şeyi de aldık. Değer mi? Değmedi. İçeriye de sıfır girdim bu arada. Yani. Aracı sıkıştırdık gibi bir şey oldu ama oraya mecbur değecek. Şöyle yaparsam. Vallahi zorla çıktım.
Buradan güzel roller döner yani. Şuradan döneyim. Yani daha fazla da oynamayı isterim dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tekrardan yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videolardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.